Hemen dön.
Muhammed kullanacak. Erhan ön tarafa doğru çıktı. Mehmet topa daha yakın. Mehmet ikinci kez topu iyi kullanamıyor. Bu kez köşe vuruşu. Karşılaşmanın 10. dakikası. Orta ceza alanının üzerine doğru. Boş pozisyon, vuruş ve top üstten dışarıda. Karşılaşmanın 10. dakikasında izlediğiniz pozisyonda Tanju yatarak vurdu. Tanju'nun böyle gollerini hatırlayanlar vardır ama top üstten dışarıya çıktı. Top yine Galatasaray'da. Büyük savaş. Küçük savaş. Uğur ceza alanının içerisinde. Orta. Tanju bir defa daha vuramıyor. Top bir kez daha havalanıyor ve Arif'te kalıyor. Son olarak Uğur'un vuruşu. Hayrettin. Tugay. Tugay. Son derece güzel hareketlerle Tugay ceza alanının içerisine girmeye kalktı ve kırmızı kart çıkartıyor Abdülkerim'e. Karşılaşmanın orta hakemi Sadık Deda karşılaşmanın 40. dakikasında Abdülkerim'e kırmızı kart gösterdi. Biliyorsunuz 2 hafta önce de Abdülkerim kırmızı kart görmüştü. Yanılmıyorsam 3 hafta önce de.
Herkes faul yapıyor ya. Herkes faul yapıyor ya.
Sadık Deda düdüğünü çalıyor ve ilk yarıyı bitiriyor.
Abdülkerim yanılmıyorsam sana sert girdi.
Evet.
Kasıt var mıydı sana göre harekette?
Direktman yani ayak yani bana geldi.
Maç ortada genelde. Fakat hakemin bazı ters kararları maçı sertliğe doğru götürüyor. Temennim daha sakin bir maç olması.
Prekazi. Orta ceza alanının üzerine doğru kafa vuruşu, kaleci Arif. Uğur'un kafa vuruşu Arif mükemmel bir şekilde çıkarttı. Uğur'un kafa vuruşunu ve Arif'in müdahalesini izliyorsunuz. 63. dakika. Şakir. Sağ tarafta boşluk var şimdi. Hayati. Hayrettin topla birlikte ceza alanının içerisine giriyor. Vuruyor yandan dışarıda. Şakir. Hala top kendisinde. Şakir sağdan ceza alanının içerisine girdi. Topla hareket halinde ve karar penaltı. Karşılaşmanın bizim saatimize göre 73. dakikası.
Ceza alanı içerisinde yapılan hareketi karşılaşmanın orta hakemi Sadık Deda penaltı olarak cezalandırdı. Şimdi Ankaragücü takımı gole yakın. Biliyorsunuz geçtiğimiz sene oynanan lig karşılaşmasında Yaşar penaltı vuruşunu kullanmış, Simovic kurtarmıştı. Bakalım bu kez aynı kaleciye kim penaltı atacak? Ceza alanının içinde sadece karşılaşmanın orta hakemi Sadık Deda, kaleci Simovic var. Top kendisi kadar yön kat etmeden kaleci Simovic öne veya yana hareket edemez. İşaret verildi. Dakika 74. Hayrettin topun üzerine geliyor. Vuruşu Simovic. Vuruşu Simovic. Evet sayın seyirciler, geçen sene Yaşar penaltı vuruşundan yararlanamamıştı. Bu defa da Hayrettin yararlanamıyor. Sağ taraftan şimdi serbest vuruşu kullanacak Galatasaray takımı. Topun gerisinde iki futbolcu var. Küçük Savaş uzaklaşınca Arif kaldı. Orta ceza alanı içerisine doğru. Top boşta kalıyor ve gol! Uğur'un attığı golle Galatasaray 1-0 önde 85. dakikada. Dakika 85, gol Uğur, Galatasaray 1, Ankaragücü 0. Ankaragücü defansının tam ortasında yapılan hata Galatasaray'ı Ankaragücü karşısında deplasmanda 1-0 öne geçiriyor ve pozisyonu şimdi bir defa daha izliyorsunuz. Galatasaraylı seyirciler büyük sevinç içerisinde. Arif ceza alanının içerisine doğru gönderiyor. Uğur'un vuruşu ve top ağlarda Galatasaray 1, Ankaragücü 0. Son 5 dakika bizim saatimize göre. Taç atışını kullanacak şimdi Ankaragücü. Sadık Dede elini kaldırıyor ve karşılaşmayı bitiriyor.